Herkese günaydınlar. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş günlerden Cuma. Hepimize hayırlı cumalar diliyorum. Saat an itibariyle sekiz kırk beş. Beğenenler videoya bir yorum yazmayı ihmal etmesinler. YouTube katıl, Telegram katıl, ihmal etmeyin. Her zaman bekliyoruz diyorum ve çok da uzatmadan hemen hızlıca yorumlarımıza başlayalım. Bitcoin'e başlamadan evvel klasik neye bakacağız? S and P Futures an itibariyle sıfır nokta on üç artıda, açılışı itibariyle yukarıya doğru bir ufak ivmemiz devam ediyor. Nasdaq sıfır nokta on dokuz artıda, açılış sonrası gece birden itibaren yukarıya doğru giden bir grafiğimiz var. Bize geliyoruz. Biz de dalgalı seyre devam ediyoruz. Ee, Bitcoin dalgalı seyirde bir altı yüz on sekiz, yani bu gerginlikle beraber geri çekildiğimiz yerden yükselen fibimizde bir altı yüz on sekizin üstünde hareketler devam ediyor. E, geceleyin buranın retestini yapmış. E, gece yayında bıraktığımızda biliyorsunuz majör geçmiş A T H'ı bulduğumuz, e, ana grafiğin bir altı yüz on sekiz seviyesini korumaya devam ediyor. Biraz üstünde biraz altında yatay hareketlerde. dört saatlik ana grafiğimize gelecek olursak yükselen kanalımızda izlemiş olduğunuz gibi kanal orta bandına ulaşamıyoruz. Çünkü biz yataya bağladıkça kanal orta bandı yukarı gidiyor. Biraz daha hızlı hareket etmemiz lazım. Akıntıya karşı daha hızlı kulaç çekmesi lazım. Yoksa yorulacak. Bahsettiğim bir altı yüz on sekiz seviyesi buydu. Burayı koruyoruz. E, yolumuz var, zamanımız var. E, geçtiğimiz günlerde de bahsettik. Bir tepede W harfi oluşumu durumu var. Bakalım bunu oluşturacak mı? Bu hareketi yaparsak, e, ilerleyen günlerde bizi asıl, e, O B O grafiğimizi aktif edecek yapıyı kontrol edeceğiz, takip edeceğiz. Zamanı var, acelemiz yok ama on iki saatlik grafikteki momentumu kaybetmeyelim lütfen. Ethereum'a geldiğimizde de dört saatlik zaman diyagramında, e, düzeltme sıfır üç yüz seksen ikiye kadar geldik. Dün işte bizim asıl, e, düzeltme sıfır beşin olduğu, işte günlük düşen bir altı yüzün olduğu, haftalık destek direncin olduğu lokasyona doğru bir yaklaşım yaptık. Ancak maalesef bunu başaramadık. O yüzden bir tık daha fiyat geri geldi. İşte, e, Bitcoin gibi geri çekildikten sonra yaptığımız bir altı yüz on sekiz yükseleninde de, e, burayı kıramadık. Dün bir üstüne çıktık ama tutunamayınca tekrardan bu gece nereye? Hani burada bir yapı çizmiştik, omuz baş omuz falan. Kırarsa işte ne yapar? Bir seviyesini retest eder. E, noktayla bir retest gelmiş. Düşünüyorum böyle bazen insanlar fazla hani şuraya düşer, buraya düşer. Ya işte bir şey söyleyemiyoruz ki. Grafik kendi gideceği çizgilerine gidiyor.
Temaslarını yapıyor. Buradaki F I B'den desteğini aldı, yukarı gitti. sıfır üç yüz seksen iki düzeltme F I B'nin üstüne çıktı. Buradan da desteğini aldı, teyidini yaptı diyelim. Hani bak seni de kırdım, retest diye diyorum. Bir üste gideceğim. Tabii inşallah. Devam. Hızlı, çok oyalanmadan hemen şirket coin'imiz Sol. bir nokta otuz ikilik artış. bir altı yüz on sekiz seviyesini o da aşamayınca e, fiyat geri desteğe gelir. bire geldi, bir tutmadı. Dün gece itibariyle sıfır altı yüz on sekize kadar geri çekilmiş. Bu bölgeden yukarıya doğru hareket nereye kadar? bir seviyesine kadar. Yani işte F I B böyle bir şey, böyle çalışıyor. Fitilleri, mum kapanışları vesaireleri takip ediyoruz. Başka da söylenecek çok ekstrem bir şey yok. Ana yapıda olduğumuz yer belli. Hepsi Bitcoin'in, Ethereum'un hareketlerini bekliyor. Geldik X R P. X R P grafiğimizde bugün bu ufaktan <clears throat> geri çekilme var. sıfır otuz eksi de an itibariyle. Ee, düzeltme fiblerimizden takip ediyoruz biliyorsunuz. dört saatlik zaman diyagramından gösterelim. <clears throat> iki yüz otuz altıları aşamadık. sıfır otuz sekiz destek üstünde tutunamayınca aşağıya saldık. Gördüğünüz gibi sıfır beşten tekrardan tepki aldı. Ara bölgede e, yani şunu çizmek lazım. Kaç zamandır söylüyoruz. Şöyle bir ara bölgesi var. Tam yerine denk getirmeye çalışacağım. Şöyle bir ara bölgesi var. Üstünde altında destek alıp durduğu, bazen fitillerle bazen mum kapanışlarıyla. E, bu bölgede yatay hareketlerini sürdürüyor. Çok değişik bir hareket yok. avax'a geldiğimizde an itibariyle artı birde görüyoruz. Ee, yükselen gibi vardı biliyorsunuz. Diğerleri bu kadar geri çekilmemişti. avax bir altı yüze zaten gidememişti. Dün biraz bayağı e, yedi yüz seksen altılarda tutunmaya çalışıyordu. Bugün neredeyse sıfır otuz sekizlere kadar iğne atıp tekrardan yedi yüz seksen altıya kadar geri gelmiş. O kanal orta bandını kaybetmiş, bir orta düşen kanal çizdik biliyorsunuz. Tekrardan bu kanal orta bandını kazanmaya çalışan bir avax var karşımızda. Yol çok, yolu çok uzun, yolu çok meşakkatli diyelim. Umarız hepsi, bütün altcoin'ler herkesin gönlünde yatan aslanlar gibi muzafferiyet yakalar. Evet, geldik B N B. Ana grafiğimizde biliyorsunuz düzeltmelerimizde, e, yükselen trendimizle takip ediyoruz. sıfır beş aşamadık. sıfır otuz sekiz destek en son buradan da bir aşağı salınım. Ara desteğe bile düşmeden tekrardan topladık. Bir üstteki ara desteğimiz civarında e, tutunmaya gayret eden B N B'miz var. Çok ekstrem bir e, hareket içerisinde değil, fena değil. Olduğu yerde şu anda yatay test. Tüm piyasa e, S and P, Nasdaq, A T H yaparken bekliyor. Bekliyor. Şöyle hızlıca, aa pardon, ilk önce bir Tether'e bakalım.
Tether'e bakalım, öyle inelim. Tether bir ufaktan geri çekilmiş durumda. Burada biliyorsunuz günlükte e, bir omuz baş omuz formasyonu bekliyorum. Çizdik. Çizdik. Sonrasında buna fincan kulp çizenler olur vesaire, fark etmez. Burada bir omuz baş omuz çizdik. Hedefin şu noktasyon çizgi üzerindeki temasını bekliyorum. Yani nerede bu temas gerçekleşirse oraya çekeceğiz. Devamında formasyonla uzun vadede gelen turkuaz line'ımızı aşağı doğru kırıp e, güzel hareketler diyelim. En azından formasyonu çizdik. Devamı piyasaya kalmış. Biz deriz ya formasyon oluşur ama inşallah doğru formasyonu yakalamışızdır. Devamını izleyeceğiz. Dedikten sonra hemen hızlıca altına doğru gidiyorum. Altın sıfır seksen beş ekside çöküyor mu? Ne oluyor? Şöyle bir yakınlaşalım. Yakınlaştık. Ee, çöküyoruz. Yavaş yavaş yedi yüz seksen altı aşağıya kırmış. Neredeyse bir seviyesine kadar bir ufaktan tepki alımı diyelim. Yani çok söyledim. on birinci hafta oldu mu? on birinci hafta galiba bitecek. Ee, neredeyse üç aydır zirvede yatayda takılan altını size buradan şilleyip satmış olabilirler mi? Savaştan önce altın daha çok gidecek, altın daha uçacak. Uçuyoruz, gidiyoruz. Tutun kolları. dört binler, beş binler. Ya arkadaş beş ay önce çizdik, dört ay önce çizdik, emin değilim. Ee, tepe noktası beklentimiz gayet de manidar. Haftalık grafikte lütfen açın bakın. Bazıları hala altınla ilgili enteresan şeyler yazıyor. Kripto şöyle, kripto böyle. Ya tamam, e, kriptonun iyi bir şey olduğunu savunmuyorum burada da. E, altının şu diyagramını size çok gösterdim. on küsür yıl boyunca yüzde elli içeride yatırımcısını batık halde bekleten altın, ortalamalarını düşürseler bile yılların bileşik faizinden anca şu bölgelerde iki bin sekiz yüzlerde belki satmadılarsa kâra geçmişlerdi. Şu son iki yılda alanlar kârda ve bu son iki yılda alanlar tabii ki şilleyecekler. Ve bildiğiniz bütün herkes, bütün herkes, tüm dünya, bütün herkes uçacak kaçacak dedi. Ben de size burası ya arkadaşlar zirve olabilir, düzeltme fiblerinde geçmişten en çok teması yakalıyoruz falan dedik. Ee, o zamandan beri burada duruyor. O zamandan beri burada duruyor. Savaşla bile bu kadar yukarı gidebildi. Minör altı yüz on sekizine e, temas yaptı. Savaşla bile. Tekrardan aşağıya doğru geliyor. Lütfen dikkatli olun. Altını tepeden size satmış olmasınlar. Tabii ki yükselebilir. Tabii ki yanılabiliriz. Öngörüde bulunup sadece grafikleri size okumaya çalışıyorum. Evet, gümüş dün altından bir tık ayrışmıştı. Tekrardan yukarıya doğru bir hareketler yapmaya çalıştı. Ee, yükselen bir seviyemize tekrar ulaştı.
Onun için de dedik ki arkadaşlar e, diğer çıkışlara göre baktığımızda hacmin azaldığını görüyorum. E, yükselen tepeler yaparken hacim azalıyorsa bu bir yerde tekrardan aşağı doğru patlar. E, petrole geldiğimizde de savaş tedirginliği geçtikten sonra direkt aşağı doğru çöktü. E, geldiği yer biraz daha gelirse klasik not, e, lokasyonda gelmiş olacak. E, bir ayı bayrağı durumumuz var. Ama öncelikle ayı bayrağından önce bu dipte oluşan ne derler? E, paralel kanalın hedefini bekleriz. Yani şöyle bir kanal diyelim. Buradaki kanalın kanal boyu kadar e, buraya gelir. Sonrasında hala düşeceğim derse sapını kullanabilirsiniz. Eğer ki ayı bayrağı formasyonu çalışacaksa yaklaşık olarak kırılım sonrasında hedef bizi elli ikilere kadar, buradaki düşen formasyonumuzda iki altı yüz on sekize kadar götürebilir. Daha bir yeni dip zirvesi yapabilir. Aklınızda olsun. Tabii ki e, ortada bir savaş var. Bir gerginlik var. Çat bir bomba olur. Çat bir gemi Hürmüz'de batar. Hürmüz kapanır. Herkes tedirgin. Ayrı bir konu. Evet. Büyük dünya endekslerimizde günümüz nasıl geçiyor? Kore an itibariyle sıfır seksen üç ekside. E, Japonya bir yirmi beş artıda. Şangay sıfır yetmiş üç eksi. A elli sıfır doksan dokuz eksi. Hang Seng sıfır elli iki ekside arkadaşlar. Kapattım. Bugün gelecek verilerimiz var. Çekirdek kişisel tüketim giderleri var. Aylık, yıllık falan. Ondan sonra e, bunları ben boş veriyorum. Önemli olan şurayı takip edelim ki bu sefer pozitif bekliyorlar. altı nokta altı olan e, yıllık be-, şey, e, enflasyon beklentisini beş nokta bir olarak belirtmiş Michigan. E, iyi bir şey. E, yıllıkta da beş yıllıkta da dört nokta ikiden dört nokta bire düşüş bekliyorlar. Michigan tutturursa bugün ekstrem pozitif volatilite yaşayabiliriz. Michigan'ı çok fazla umursuyorlar. Aklınızda olsun arkadaşlar. Kapattım. Ee, Bitcoin E T F'lerimize geldiğimizde günü iki bin yüz on tane artıda kapatmışız. Günün büyükleri e, Bit iki yüz otuz dört almış, e, Fidelity üç yüz altı almış, BlackRock bin beş yüz otuz tane almış. Toplam iki bin yüz on. Kaç gündür hep yeşil. Ve günler sonra ilk kez Ethereum E T F'leri eksi görüyoruz. on bin dokuz yüz yirmi tane. Eyvah, büyükler e, Ethereum satıyorlar. Çökeceğiz, piyasa gidemeyecek. Battık arkadaşlar. Satın kaçın. Kim satmış? Ethereum Grayscale. Tabii sesimin tonundan herhalde espriyi anlıyorsunuzdur değil mi? Satın falan demiyorum. Grayscale eski fonlardan on bir bin üç yüz kırk, yeni fonlarından beş bin yüz otuz tane satmış. Ee, Bitwise bin seksen, Fidelity iki bin otuz alışı var. BlackRock bugün, BlackRock abi bugün biraz az almış. Herhalde ben buralardan çok aldım. O yüzden yatayda bir daha almak istemiyorum dedi. iki bin dört yüz kırk tane aldı.
Günü on bin dokuz yüz yirmi ekside kapattık. Son günlerde gördüğümüz en büyük satışlardan biri diyelim. on bin. Yani dün bunu BlackRock tek başına yirmi iki bin aldı. Çok umursamadım. on iki saatlik grafiğimizde bahsettiğimiz güzel yerlerdeyiz. M A'mızın üstündeyiz. Şu bölgeyi kırmayı bekliyoruz. Sonra kademe kademe fibler diyoruz ama şu yukarı doğru giden momentumda biz maalesef bir, iki, üç, son beş mumda neredeyse dört mumda yatayda devam ediyoruz. Bu hoş değil. O yüzden, e, fiyatın hızlı bir şekilde yukarı doğru momentumu takip etmesi lazım. Momentumun bu gücünü kaybetmememiz lazım dedikten sonra burayı da kapattım. Faiz indirimleriyle ilgili tabii dünkü Çin olaylarından dolayı herkes biraz daha yükseliş falan bekleyebilir ama maalesef e, bir gün önceye göre bir yüzde üçlük eksilmemiz var. E, yetmiş dokuza çıktı tekrardan. Tabii ama daha otuz küsür gün var arkadaşlar. Aceleci olmamak lazım. Ancak Eylül'de kesinlikle faiz indirim beklentisi içerisinde piyasalar. Ve geldiğimizde balinalarımız doksan sekize kadar yükseldik dördüncü satırımızda. Maalesef tekrardan üçüncü satırımızda e, otuz yedi nokta sıfır iki falandı gece. Tekrardan üç puan kaybettiğimizi buradan üç puan çıkış görüyorum. E, ikinci satırdan kırk sekize kadar geri, kırk dokuza gerilemiştik. kırk sekiz olmuştu dün gece. Birinci satırda herhangi bir değişiklik yok. Yani iki ve üçüncü satırlar son zamanlarda gördüğümüz en düşük seviyelere geldiler. Ancak burada bir artış var dördüncü satırda. Balinalar bir yerden belki satıyorlar, cüzdanlarını transfer ediyorlar vesaire ama e, kurumsallar da bir yerde sanki piyasayı tutuyor gibi. E, söylemediğimiz, atladığımız herhangi bir şeyimiz kaldı mı? Sanırım kalmadı. Şöyle ana grafiğimi aldım. on beş dakikalıkta Bitcoin, buradan da Ethereum açtım. Lütfen stop loss'suz işlem açmayın. Canlı yayında görüşünceye kadar hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum. İyi günler, kendinize iyi bakın.